Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doruk. Bugün sizlerle birlikte süper bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şöyle bir konuşma yapacağım ilk başta. Arkadaşlar bu videonun Sister Location devamı olması gerekiyordu. Fakat arkadaşlar hem yeni bir korku oyunu buldum, hem de şöyle bir şey var. Ee, diğer geceyi geçmek için yani aramalar yaptım ama çok bilgi edinemedim. Bu bilgileri edinip size aktararak videoyu çekmek istiyorum. O yüzden şimdilik o videoyu erteleyeceğiz. Yani şu an çektiğim videodan iki gün sonra, yani bugün perşembe günü ise cumartesi günü Sister Location'ın gene bir videosu gelecek. Arkadaşlar şu an oynayacağım oyunun adı çok yani değişik bir oyun. Ben onun Ben onun başlangıcını oynadım aslında. Şimdi şöyle yaklaştırmak istiyorum. Oyunun başlangıcını oynadım ama yani korkunç bir şey. Yani açıkçası korkunç bir şey bayağı bir. Yani bayağı bir demeyelim. Hani böyle kolay bir şey aslında. Oyunun adı arkadaşlar A S. Direkt yani görüyorsunuz böyle bir görünümü var. Burada bizi uyarıyor. Şeyde olduğu gibi flashing falan. Ee, Sister Location'da olduğu gibi aynı şekilde. Evet, kızımızın tipi böyle. Okuyalım bakalım. İntikam arzusu ile Krasure'yi kana sulan... Hızlı geçiyor yalnız. <laughs> Durdurabiliyoruz mu? Cık, durmuyor. Arkadaşlar burada normal var. Zor var. Ve de kabus var. En yüksek kabus bunların. Arkadaşlar biz şimdi acemi modunda oynayacağız. Yani acemi bile korkunç abi. Az önce oynadım yani. Biraz ama çok oynamadım. Şimdi çok bir şey bilmiyorum. Videolardan izlediğim kadarıyla yani. Ay tipi gittikçe değişiyor lan bunun. Bak cadı oldu. Bak gene aynısı oldu. Bak şimdi ikisi oldu. Bu ne lan? <laughs> Evet arkadaşlar o zaman biz şimdi şimdiki bölümümüzden başlayalım. Yani böyle bir tip yok yani. Nasıl uçabiliyor abi? Süpermen misin? Abi bu ne ya? Arkadaşlar Salih'e Salise başı reklam veriyorlar. Anlamadım. Neyse hemen videomuza geçelim isterseniz. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Geldik cadının. Aa Caner geldi. Dur bir saniye arkadaşlar. Videoyu bir durdur. Evet arkadaşlar şimdi oyuna devam edeceğiz. Ee, oyun çevrim dışı galiba. Ee, sesler, ses bu kadar iyi lan. Parlaklık.
Evet. Devam edelim. Arkadaşlar bu arada sonraki yani e, bu oyundan sonraki Sister Location oynadıktan sonraki gelen video Grandpapa adlı bir oyun olacak. Granny'nin arkadaşı galiba. Alalım biz bunu. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Saydırıyoruz. Bir saniye. Hı, tamam şimdi oldu. Dayı bir sus. Çıkalım mı? Çıkmayalım bence, burada bir tane göz vardır. Gözünü sevdiğim göz yok. Yakarım kendimi. Yakarım. Haritamıza bakalım. Aa, harita yapmışız. Kendimiz çizmişiz. Şimdi düşünelim. Burası neresi acaba? Ne kadar kötü resim çiziyorum ya. Önüme gelen her şeye tıklıyorum. Belki bir şey çıkar diye de. Aa, bir şey parlıyor. Bir kere oynamayı denemiştim arkadaşlar. Bu yuh. Deprem oluyor. Deprem oluyor. Şu an yaklaşıyor bize. Oyun öyle biliyorum ben. Abla yürü git. Hafiften yallah sen. Ağır ağır yallah la. Islık çalma bir de. Ha tamam tamam. Gitti. Yaklaşıyorum yavaştan. Tam geliyorum. Orada bir tane göz var. Hemen koridorda, buradan koridora çıkıyoruz. üç. Allah. Gir geri gir. Tamam. Kullan gözü. Yakında.
Ya bizi niye buraya getirdiniz oğlum? Ben bunu... Yürü git. Deprem oluyor yine. Anlarım. Yavaş yavaş gidelim mi? On yaş üstü lan bu oyun. Bak nefes almaya başlıyorum. Sessiz olalım niye? Böyle daha rahat. Bacım gittin mi geliyorum bak. Bu ev başımıza yıkılacak ama ne zaman? Arkadaşlar bu bölümde çok fazla bir şeyler olmayacak aslında. Oyunun şu an bir tanımını yaptık. Şimdi gidelim ablamıza bir öğleyelim bakalım. Şurada duralım. Bir koli asla gönderilmemiş. Ne alaka? Bakayım. Burada bir adres var. Nasıl ya? Bu benim adresim. Göremiyoruz ki, okuyamıyoruz. Evet. Nerede bizim ablamız? Abla bunun altında. Bura nere lan böyle? Yemin ederim burası Türkiye olsa yemin ederim var ya. Bele, aha. Tabii kaçarken yararlı olur. Bir göz daha. Kadın manyak herhalde, bulduğu du- boş duvara göz çiziyor. Şu an bu, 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 bu bir video olsaydı direkt yorumlara sığınırdım. <laughs> Yemin ediyorum. Bak bak alkol içiyor. Bu sana zararlı teyzem. Ben de diyorum senin yani neden sadece kafan var?
He, bura bizim en sonki yer ya. Buraya girelim. Buran nere la? Ben buraya girmiştim, bir şeyler var. Burada da bir tane sarı... Şuradan bir sayı çıkıyor. Heh. Buradan bir şey çıkmıyor, boş. Bura açılmıyor. Ha, kese. Kese yok. P D'den dışarı bakalım. Polis çağıralım. Ya dokuz yüz on bir ya da yüz elli beş. Çünkü ya Amerika'dayız ya da Türkiye'de abi. Çünkü böyle evler genelde Amerika'da oluyor. Vay, Vay canına yani. Ha bir de dünyayı döndürüyorduk. Dön bakalım. Dünya dönüyor. Arkaya ne olmuş? İz tutmuş. Vay benim teyzemin başı kopmuş. Başı kopmadan önce değişikmiş. Neyse. Göz kullanalım. Hala teyzemiz Bodrum'da. Anca çanta buluyoruz. Heh, bulduk bir tane daha. Eskiden ben bu oyunu oynuyordum böyle ilkokul ikiye falan giderken. Bu kadar güzel değildi. Mesela oyuna buradan başlıyorduk arkadaşlar. Daha karanlık bir şeydi. Normalde bir... Kapat şunu. Ablam. Çıkış şurada. Yallah. Evet. Arkadaşlar herkese merhaba. <laughs> Ödümün koptuğu bir oyunla birlikteyiz. Arkadaşlar şu an kalbim mil, milimet, mili kilometre bayağı hızlı atıyor. Olamaz, bu oydu. Bundan eminim. Resmen aynısıydı. Ne aynısıydı acaba? Kapıyı mı benzetti? Bu, ye-, bu yerin terk edilmiş olması gerekiyordu. Ve şimdi ben onu görüyorum. Neden? Onun beni çağırmaya davet ettiği Hala gölgelerin içinde olduğu düşüncesinden kurtulamıyorum. Ne yapacağım? Ee, sen delirmişsin kardeşim. Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Ve böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız yani e, bir sonraki videoda Five Nights at videosu, Five Nights at Freddy's videosu gelecek. Hani bunun için bir like istemiyorum. Yani onu bir önceki videoda gösterdiniz zaten istediğinizi. Bu videodan sonra zaten cumartesi günü o video gelecek. Arkadaşlar, aynı zamanda e, E S videolarının da devamını gelmesini devamının gelmesini istiyor iseniz istiyorsanız istiyorsanız bu videoya yani dokuz like atmışsınız, bu videoya on like istiyorum arkadaşlar. E, son kez söylüyorum. <laughs> E S'in E S videolarının devamının gelmesini istiyorsanız sizden on like istiyorum arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Umarım bu oyunu bitirebiliriz. <laughs> Görüşürüz.